Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Büyük ihtimalle biraz sonra kar da başlayacak. Burada bir güzellik buldum bakın. Kepçenin boyuna bakın. Bir de balığa bakın. Hay maşallah barakallah. Şöyle ölçelim. 50, 52, 53 santim civarı. Güzel bir gökkuşağı. Nasip eden Rabbime şükürler olsun. Avı burada bitirebilirim çünkü yiyecek balığımı yakaladım. Hadi bakalım, herkese rastgele.